Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı başrollerinde Halil İbrahim Ceyhan'ın oynadığı muhteşem bir dizimiz olan Emanet dizisinin üçüncü sezonunun muhteşem çekimlerinden kamera arkası görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı ve muhteşem oyuncumuzun özel ve yepyeni karelerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.